Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Hadi git, git, git. İşte bu Neşe. Çok güzel yüzüyor benim kızım. Hadi git, git uzaklaş. Uzaklaş. Evet. Evet. Bravo kızıma. Bravo. Bravo. Hadi git, git uzaklaş. Aferin. Bak. Yazın tadını çıkarıyor kızım benim denizin. Bu da ben. Evet, denizin ortasında. Evet. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Evet Neşe Hanım. Gel. Gel bir de şöyle poz verelim. Bak bir de böyle duruyoruz biz. Gel. Heh. Bak şöyle alıyorum bu kızımı. Böyle, evet. İşte bu biz. Evet. Evet. İşte bu biziz. Hmm. Kızım benim. Hadi git. Evet. Evet, şimdi biraz videoyu durdurmaya çalışacağım.